We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky.
Ben çay içeceğim. Çay aldın mı?
Hı hı.
Şekerli şekersiz aşkım.
Belki bir arada bulabilirim.
Şekerli.
Hangi pasta istersin bir tane?
Ee, ver turuncuyu ver ya.
Bunu mu? Ha şunu.
Bunu.
Tamam.
Hı hı. Şu kalanla çayımızı demleyelim.
Güzel.
Aşkım pasta da çok güzelmiş ha.
Güzel değil mi aşkım?
Öyle.
İçindeki çikolatalar çok güzel özellikle.
Hadi sen de ye. Şey yedin mi? Kırmızıyı.
Hı hı.
Neydi bunun adı?
Aynen makaron.
Makaroni değil mi? Nasıldı kırmızının tadı?
Fena değil, şekerli.
Çok şekerli.
Hı.
Baymıyor değil mi?
Yok.
Atıyorum.
Hatta.
Hmm, güzel.
Hı.
Kahve de iyi oldu ha. O zaman çaya geçiyoruz. Benim bitti. Senin?
<laughs> Benim de bitti aşkım.
Tamam aşkım. Sonra dolduralım. Çayımız olmuştur bence ya. Demlenmiştir herhalde.
Rengi muhteşem görünüyor.
Ben sana da bir doldurayım da aşkım. Ne kadar kaldı tam emin olamıyorum.
Tamam. Vardır ya daha.
Biraz daha açalım. Heh.
Tamam, şimdi sen kendine al.
Aynen. Ama var sanki bayağı ya.
Bardaklarımız çok.
Çıkar mı ikisine de? Doldurur mu?
İyi, çıktığı kadar. Zaten çok büyük ya. Fazla.
Ha, tamam. Eşit, ikimize de eşit oldu ha.
Aynen.
Açalım. Tamam. Hadi afiyet olsun aşkım. Oo, bayağı sıcak.
Aynen.
Ha?
Bayağı.
Hiç soğumamış gibi ha.
Aynen.
Kaç?
Yeni ocaktan
İki saat oldu yaklaşık. Yani iki saatte normal ya. Düşmesin yani. Hadi aşkım.
Senin böyle durduğuna bakma.
Benim pastamdan ne?
Bak.
Aşkım operasyon yapmışsın orada. Çek bakayım eline. Şuraya bak. Hı?
İçini beğendim.
Niye içine doğru tünel kazdın onu?
Çıkışı bulacağım aşkım.
<laughs> Ama bina her an devrilebilir, haberin olsun. Güneş batıyor. Çekelim bir taraftan. Şöyle muhteşem manzaramızı bir çekelim ya aşkım.
Aşkım.
Şöyle. Şöyle muhteşem manzaram.
Hmm.
<laughs>